Merhaba değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandır sizlerle video çekemiyorduk çünkü iş yoğunluğumuz ciddi anlamda arttı. Biz de kanalımızda en çok izlenen ve hakkında en çok soru sorulan video hakkında yeniden bir güncelleme videosu çekmek istedik. Bugünkü videomuzun konusu yine yaralamalı veya ölümlü trafik kazası olacak. Bu konuda Zafer Bey'in oldukça bir tecrübesi var ve bu tecrübelerini bize aktarmak amacıyla bu videoyu hazırladık. Ben onlara sorular soracağım, o da bize detaylı olarak cevapları vermiş olacak. Zafer Bey, şimdi öncelikle yaralamalı veya ölümlü bir trafik kazası olması halinde kişilerin ne yapması gerekiyor? Yani kaza anında ilk başta ne yapacaklar ki hak ihlaline uğramasınlar kazazedeler?
Öncelikle bu tecrübeyle sabit, kaza esnasında kusurlu taraf siz değilseniz karşı taraf muhtemelen size polis çağırmadan bu işi çözmeyi teklif edecek.
Hı.
Ama bunu kesinlikle yapmayın. Kesinlikle bir polis çağırın. Çünkü o kaza tutanağına çok ihtiyacınız olacak.
Evet. Kaza tutanağını tuttuktan sonra kazazedelerin özellikle dediniz, siz de dediniz, karşı taraf kusurlu olursa bazı hakları doğuyor galiba. Kazazedelerin bu anlamda hakları var.
Evet, evet,
İlgili kazaya uğrayan kişi, mağdur kişinin yaralanmasının, kalıcı hasarının, işte bir vücudunda herhangi bir izin oluşması durumunda maddi tazminat alma imkanı var. Bunun yanında başka tazminatlar alabilmesi de mümkün hale gelebiliyor.
evet.
Hukuki olarak kazazedeler maddi ve manevi olarak ne talep edebiliyorlar Zafer Bey?
Aslında öncelikle şunu söylemek gerekiyor Ferhat Bey. Burada özellikle yaralanan tarafı konuştuğumuz için yaralanan taraf hem bir polis çağırması gerekiyor bence ve eğer kendisi hastaneye götürülüyorsa ambulansla bir yakınını da arayıp kaza yerine gelmesini sağlarsa çok iyi olur.
Evet.
Çünkü yokluğunda tutulan kaza tutanağı ciddi sıkıntılar yaratabiliyor. Kendisi ambulansla hastaneye götürdükten sonra tutuluyor bu kaza tutanağı ve yalan yanlış şeyler de yazılabiliyor.
Kendisi ilgilenemiyor. Yanında bir tanıdığı varsa.
Tabii. Yani yanında biri varsa onu orada bıraksın. Yoksa yakın bir arkadaşını veya akrabasını, yakınlarda oturan biri varsa hemen onu çağırıp en azından o yokken kendi haklarını o savunmasını sağlayabilir.
Evet.
Sonrasında sizin sorduğunuz soruya gelelim. Evet, yani kazada aslında sadece kırıklı ve iz kalma durumunda değil, her türlü kazada aslında çok hafif yaralanmalarda dahi oransal olarak daha düşük tazminatlar alabilir insanlar.
Alınabiliyor yani.
Tabii buna manevi tazminat diyoruz aslında. Veyahut bu ufak da olsa yaralanmadan dolayı çalışamadıysa bir kazanç kaybı alabilir. Ancak ilk etapta isterseniz daha ciddi paralar alabileceği kırıklı veya kalıcı iz bırakan kazalara değinelim.
Yani şunu mu anladım Zafer Bey? Bir kaza olması durumunda orada illaki bir tazminat çıkıyor. Maddi veya manevi olarak bir değer belirlenebiliyor. Ama daha çok hatırı sayılır rakamları anlatacaksınız siz şimdi.
Tabii, tabii.
Bunlarda süreç nasıl oluyor?
Yani her kazada aşağı yukarı bir tazminat alabiliyoruz Ferhat Bey. Ancak kırıklı kazalarda ve kalıcı iz kalan vücudunun görünen yerlerinde kalıcı iz bırakan kazalarda çok daha ciddi tazminatlar alabiliyor vatandaşlarımız. Bu şöyle, bir kaza yaşadınız diyelim. Allah vermesin tabii ki ama ayağınızda veya elinizde diyelim bir kırık oluştu. Bu noktada yapmanız gereken şey hak kaybına uğramamak adına 6 ay beklemek, 6 ay veya 12 ay diyor kanun aslında, kırığa göre değişiyor. Ama biz düşüğünü söyleyelim. 6 ay bekleyip bir maluliyetinize ilişkin bir heyet raporu almak ve sonrasında bu heyet raporu ile birlikte sigorta şirketine başvurarak süreci yönetmek olacak. Ancak burada önemli olan nokta bu heyet raporunun hakkaniyetli bir şekilde alınabilmesi.
Düşük oranlar verilebiliyor galiba.
Evet, çok düşük oranlar verilebiliyor. Bu noktada bu işi bilen ve hangi hastanenin aşağı yukarı ne kadar maluliyet vereceğini bilen bir avukatla çalışmak çok kazancın olacaktır vatandaşlarımızın.
Evet. Çünkü şey oluyor değil mi orada Zafer Bey? Kazazedelerin maluliyet oranı yükseldikçe alacakları tazminat da yükseliyor diyorlar.
Alacakları tazminat çok ciddi artıyor.
Düştükçe tazminatlar da düşüyor.
Çok ciddi artıyor. Yani mesela şöyle, bir ayak kırığına %0 veren hastaneler de mevcut, %10 veren hastaneler de mevcut. %0 verdiğinde zaten hiç maddi tazminat alamıyor. Belki biraz manevi tazminat alabiliyor. Ama %10 verdiğinde ise belki 200-300 bin lira tazminat alıyor, öyle söyleyeyim.
Burada alınacak maluliyet raporu önemli. Bir de şey dediniz ya Zafer Bey, onu sormak istiyorum.
Çok önemli.
6 ay beklemesi gerekiyor dediniz kazazedelerin, ancak sürecin başlaması için 6 aydan önce kazayla birlikte bir hukuki yardıma ihtiyacı oluyor değil mi kazazedelerin?
Tabii ki de, çünkü
Çünkü 6 ay bekleyip ondan sonra da mağduriyet oluşabiliyor. Orada hukuki destek çok önemli diye düşünüyorum.
şöyle zaten, bakın şöyle zaten, burada önerebileceğimiz bir husus da şu, ilk aşamada yapması gereken, karşı taraftan şikayetçi olmak. Karşı taraftan şikayetçi olmasını istiyoruz. Şimdi insanlar yanlış anlayabilir. Belki de biz anlaştık niye şikayetçi oluyoruz gibisinden. Anlaştığınız zaman çok basit bir şekilde şikayeti geri çekebilirsiniz.
Evet.
Ama sözlü olarak anlaşmanızın hiçbir önemi yok. Orada polis ifade verirken polise şikayetçi olmazsanız bir daha şikayetçi olamazsınız. Vatandaşlarımıza şikayetçi olmaları ne sağlıyor?
Eğer polis tutanağında haksız bir şekilde kusur atfedildiyse kendisine soruşturma aşamasında bunun düzeltilmesini sağlıyor aslında. Savcılık çünkü bilirkişiye gönderiyor dosyayı, kusur bilirkişisine.
Hı hı.
Bazen göndermeyebiliyor. Ama işte orada soruşturma aşamasını takip ediyoruz. Yani biz 6 aylık o süre içerisinde boş durmuyoruz aslında. Şahsın soruşturma dosyasını takip ediyoruz.
Ceza soruşturması anlamında hizmet sağlıyor.
Aynen, çünkü bazen bakın pratikte savcı kovuşturma yer olmadığına dair karar veriyor. Belki de tüm kusur size atfedildi ama sizde kusur yok. Hiç bilirkişiye yollamadan kovuşturmaya yer olmadığına dair karar veriyor. Ve bu noktada buna itiraz edilmesi gerekiyor. Size bazen tebliğ dahi edilmiyor bu.
Evet, işte bu süreçte tam hukuki bir yardım gerekiyor aslında, avukat yardımı.
Kovuşturma. Aynen öyle. Ona itiraz edilecek, o karar bozulacak, dosya bilirkişiye yollanacak ve belli bir kusur, karşı tarafa bir kusur atfedilmeye çalışılacak. Çünkü sizin buradan bir tazminat almanızı istiyor avukatınız. Ona göre kendisinin de bir kazancı var çünkü.
Bu kırık olması durumunda da rakam olarak da belirtelim de 100 bin, 300 bin, 400 bine kadar rakamlar çıkabiliyor değil mi?
Aynen, aynen öyle. Yaşa göre, maaşa göre değişiyor bunlar.
Ciddi miktarlar yani. Hani insanlar çünkü şunu da düşünebiliyor Zafer Bey, 5-10 bin lira para için peşine mi düşeceğim? Değil.
Ya zaten kendisi düşmeyecek peşine yani.
Yani 5-10 bin lira değil, ciddi rakamlar konuşuluyor yani o noktada.
Evet, zaten vekaleti verdikten sonra peşine düşecek kişi avukat. Kendisinin peşine düşmesine gerek yok o saatten sonra.
Evet.
Bunu düzgün bir şekilde anlatmamız gerekiyor çünkü bakın yani savcı sizin hukukunuzu korumayabilir yani.
Evet.
O dosyayı kapatmak isteyebilir. Çünkü sen de biliyorsun ki her yıl ne kadar dosya kapattığı savcıların bunlara bakılıyor. Ne kadar dosyayı sonuçlandırmış bunlara bakılıyor.
Evet. Savcıların performansına göre iyi bir şey bu.
Aynen. Çok dosya sonuçlandırmaya çalışıyor olabilir. Ama avukatınız bu süreci takip etmek zorunda aslında kendisi de o işten para kazanabilmek adına.
Evet.
Yani burada bir avukata vekalet vereceksiniz. Bu işleri bilen bir avukata bir vekalet vereceksiniz ve o sizin adınıza bu işleri takip edecek. Soruşturma dosyasına vekalet sunacak ve orada bilirkişi raporu aldırılmadan polis tutanağına göre kovuşturma yer olmadığına dair karar verilip dosya kapatılmak isteniyorsa bunu engellemeye çalışacak.
Anladım. Bir de şunu sorayım Zafer Bey, sizin cevaplarınız doğrultusunda devam ediyorum. Dediğiniz gibi 6 aylık süreç sonucunda kazazedenin maluliyet raporu alındı. Burada belirttiğiniz husus çok önemli. Maluliyet raporunun alındığı yer, alındığı hastane, oran, bunlar çok önemli hususlar. Bu maluliyet raporu alındıktan sonra avukat yardımıyla sürecin yürütülmesi anlamında da biz önerimizi yaptık zaten. Kişiler ne yapması gerekiyor? Maluliyet raporunu aldı, tüm evraklarını tamamladıktan sonra ne yapması gerekiyor?
Ya aslında bu noktada birkaç şey için daha uyarmam gerekiyor. Pratikte yine çok rastladığımız şeyler bunlar. Kırıklı bir kazanız olduğunda sayın izleyiciler, sizi birçok hasar danışmanlık şirketi arayacak ve diyecek ki vekaletini bana ver. Lütfen yani burada tabiri caizse tongaya düşmeyin yani.
Neden? Bu hasar danışmanlık şirketleri tamamen bu konuda şirketleşmiş ve bu konuda ciddi paralar kazanmayı hedeflemiş şirketler.
Bunlar hukukçu da değil, avukat da değil, değil mi kurucuları?
Hukukçu da değil, avukat da değil ve aslında bir kanunla bağlı da değiller. Yani size vekaletinizi alabilmek adına ve size o sözleşmeyi imzalatabilmek adına birçok yalan söyleyebilirler. Bu noktada kesinlikle bir avukata danışın ve ondan hukuki yardım alın. Söyledikleri doğru mu en azından onları bir sorgulayın. Yani pratikte şöyle oluyor. Bir ayak kırığına 500 bin lira alırım diyor. Ama sonuçta alamayacağını kendisi de biliyor ama o vekaletnameyi ve sözleşmeyi imzalattıktan sonra zaten bir daha telefonlarına dahi çıkmıyor. Uygulamada çok daha sıkıntılı şeyler de yaptıkları oluyor.
Parayı alıyorlar, haber vermiyorlar.
Evet, parayı... Ya şimdi bu işlerde Ferhat Bey para avukatın hesabına yatıyor. Veya işte orada hasar danışmanlığın çalıştırdığı avukatın hesabına yatıyor yine. Vatandaşımızın paranın yattığından haberi olmuyor.
Evet.
Ve bu işlerde yine şöyle bir handikap var. Para 2-3 ay sonra da yatabilir, 1,5 sene sonra da yatabilir. Burada tamamen şansına kalmış diyebiliriz yani.
Evet.
Güzel bir uğraşını yaptıktan sonra 2-3 ay sonra da yatabilir bu para. 2-3 ay sonra yatan paralarda genelde vatandaşa hiç bilgi vermiyorlar ve bu parayı bir yerlerde nemalandırıyorlar. 1-1,5 sene sonra vatandaşa parasını veriyorlar. Ya o noktada hasar danışmanlıklarla çalışmamanızı öneririz. Bu işlerde iyi güvendiğiniz bir avukatla çalışın ve avukatı yani sorgulayabilme imkanınız olacak. Bürosunu bileceksiniz, telefon numarasını bileceksiniz.
Evet.
Bu konu önemli. Diğer sorunuz neydi? Tekrar alayım.
Sorumuz şuydu Zafer Bey. İlgili kazazedeler, kırıklı olanlar. Şimdi ölümlüyü ayrıca soracağım.
Evet.
Burada kırığı oluşanlar, işte maluliyeti oluşanlar, kalıcı olarak maluliyeti oluşan kişiler rapor aldıktan sonra ne yapması gerekiyor? Nereye başvurması gerekiyor kısaca?
Raporu aldıktan sonra karşı tarafın sigortasına başvuracak ama orada da yine gerekli evraklar kanunda sınırlı sayıda sayılmış. Yani bunları kesinlikle koyması gereken evraklar bunlar.
Evet, eksik olursa sıkıntı olur.
Eksik olursa başvuru kabul edilmiyor. Yine o noktada avukat çok önemli. Ya bunu söylüyoruz. Biz avukatız diye söylemiyoruz. Ya bu noktada çok ciddi hak kayıpları oluyor.
Başvuru reddedilir. Bu sefer süreç uzar.
Aynen.
O yüzden söylüyorsunuz.
Bu kanunda sayılmış evrakları toparlayacak ve güzel bir dilekçeyle sigorta şirketine başvuracak. Sigorta şirketi bu noktada ödemeyi yapar veya yapmaz. Bu onun inisiyatifine kalmış bir durum. Ödemeyi yapmadığı takdirde yine kanunda belirtilmiş sürede ödemeyi yapmazsa burada sigorta tahkim kuruluna bir başvuru yapılabiliyor veya ticaret mahkemesinde sigorta şirketi aleyhine dava açılabiliyor.
Hı hı.
Tazminatınız için dava açmanız gerekecek yani.
Evet.
Sigorta şirketi bu başvurunuzu da ödeme yapmazsa.
Orada da zaten biz genelde sigorta tahkim komisyonu tercih ediyoruz. Veya Asliye Ticaret Mahkemelerinde de bu dava açılabiliyor diye biliyorum.
Aynen. Aynen. Sigorta tahkim komisyonlarını tercih etmemizin sebebi süreç daha hızlı olması. Yani o noktada avukatlık ücreti bazen daha düşük çıkabiliyor ama bizim açımızdan bu çok önemli bir şey değil. Müvekkilin hızlı bir şekilde parasını alması çok daha önemli bir durum.
Tahkim komisyonuna gidilince 6 ayda sonuçlanıyor tahkim komisyonundaki süreç. Tabii miktar itibariyle yüksekse Yargıtay'a gitme ihtimali de oluyor dosyanın.
Aynen. Evet. Evet.
Ama Asliye Ticaret'e göre her türlü hızlı ilerleyen bir süreç olduğu için biz tercih ediyoruz.
Yargı tabii ki de. Üçte bir, dörtte bir oranında çok daha hızlı olur yani.
Evet. Peki Zafer Bey, trafik kazasında ölüm olması durumunda farklı bir husus var mı? Belgelerin toplanması aşamasında ölüm belgesi vesaire bekleniyor galiba orada.
Ya tabii ki de ölüm, bakın değer kaybın, ya trafik kazalarında birçok dava çeşidi var. Hepsinde de çok farklı belgeler toparlanması gerekiyor. Bunları tek tek sayarsak burada video bitmez.
Evet.
Burada bir avukata danışması gerekiyor. Yani ölümlü kazalarda çok farklı belgeler toplanacak. Yaralamalı kazalarda çok farklı, değer kayıplarında çok farklı. Yani burada heyet raporunu alabilmesi için dahi belli evrakların toparlayıp hastaneye sunulması gerekiyor.
Evet.
Yani doğru düzgün heyet raporu bile alamaz. Tek başına bu evrakları bilmeden.
Burada aslında ölüm olsa da, trafik kazası olsa da, maddi hasar olsa da araçlardaki maddi hasarlar, değer kayıpları daha önce anlattığımız süreç işlemesi gerekiyor. O sürecin işlerken de işte toplanan belgeler, başvuru yapılırken kullanılacak dilekçeler çok önemli. Çünkü yazmadığınız bir kelime bile orada hak kaybına sebebiyet verebiliyor.
Aynen öyle.
Faiz konusunda mesela yaşanıyor. Ticari araçlarda işte avans faiz istenmesi gereken istenmiyor gibi gibi birçok detay var. Bu detaylarda da avukat yardımı çok önemli diye vurguladınız zaten.
Aynen öyle.
Bu anlamda trafik kazalarında yaralamalı ve ölümlü bir olay olması durumunda dediğimiz süreç işlemiş olacak. Burada hak kaybına uğranmaması için de avukat yardımı çok önemli. Dediğiniz gibi hukukçu olmayan kişiler burada bir gasp etmiş durumda piyasayı.
Aynen. Ya kesinlikle itibar edilmemesi gerekir. Çok dikkatli olunması gerekir. Çünkü elini kaptıran kolunu geri alamıyor yani o şirketlerden.
Evet, ya bir de Zafer Bey şöyle özellikle yaralamalı trafik kazaları anlamında sormak istiyorum çünkü soru geliyor. Mesela adam diyor ki yüzümde küçük bir iz kaldı, bunda tazminat çıkmaz diye düşünüyorum diyor ama orada tazminat çıkan dosyalar oldu bizde. Bu süreçte tazminat çıkıyor mu?
Evet.
Nasıl oluyor? Yaralamalı işte özellikle örnek vererek anlatmak istedim de çünkü anlamak istiyor insanlar.
Yüzdeki
Diyor ki adam ufak bir çizik bir şey olmaz ama halbuki ciddi tazminatları da alabiliyor bazen.
yüzdeki herhangi bir izde çok ciddi tazminatlar alabilir. Onu söyleyeyim net yani.
Bunu da karşı tarafın sigortasından alıyor değil mi zaten?
Evet, aynen öyle. Karşı taraftan değil, sigortasından. Yüzünüzde kalmış herhangi bir izde kesinlikle avukatlara danışın. Avukatlar yani ala buradan bir şey çıkmaz diyorsa da bu Bu konuları çok bilmediği anlamına gelir.
Bir eksiklik vardır orada illa ki.
Evet.
Çünkü bizim de aldığımız birçok dosya oldu. Özellikle sizin bu konuda birçok dosyanız oldu.
Evet. Evet.
Bir de özellikle trafik kazalarında zaten bir yüzde sabit iz varsa, bir de ciddi bir kırık varsa bunlar da maluliyet oranları insanları tatmin edecek şekilde çıkıyor diye biliyoruz.
Evet. Evet.
Zafer Bey, bu anlattıklarımız genelde birden çok aracın kazaya karışmış olması durumunda gerçekleşiyor. Peki sürücülerin tek taraflı olarak yapmış olduğu kazalar sonucunda sürücüler veya sürücülerin yanında bulunan yolcular kendisine kalıcı hasar veya ölüm olması halinde tazminat talep edebiliyor mu?
Yani şöyle, tek taraflı kazalarda kusurlu sürücüyse, o kusur tespit edildiyse o kazada ve tek taraflıysa sürücünün tazminat alma durumu söz konusu değil. Ancak o araçta yolcu olarak bulunan bir şahıs o aracın sigortalandığı şirketten tazminat alabilir. Yani sürücüye de bir zarar olmaz, aracın sahibine de bir zarar olmaz. Yani bu çok pratikte şöyle başımıza geliyor. Bir arkadaşımızla yolculuk yapıyoruz ve kaza yapıyoruz, yaralanıyoruz.
Evet.
Şimdi orada arkadaşımıza bir zarar vermeden de tazminat alma söz konusu, yani böyle bir hakkımız var.
O bulunduğumuz aracın sigorta şirketinden alıyoruz.
Tabii, aynen ve sigorta şirketi o aracın sürücüsüne veya araç sahibine rücu edemez. Çok belli şartlar var orada.
Evet, rücu imkanlarını da ayrı bir videoda şey yapalım da belirtelim ama.
Aynen. Yani orada yolcu olan <laughs> şahıs kesinlikle yine böyle bir kazada yaralandıysa bir avukata danışsın yani.
Aynen, orada da dediğimiz süreçler işliyor ve tazminat alabiliyorlar.
Aynen.
Peki Zafer Bey, çok teşekkür ederiz. Video zaten yeterli oldu. Ekleyeceğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz bu anlamda.
Yok. Dediğim gibi kesinlikle bu tip kazalarda olayı geçiştirmeye çalışmayın. Arkasına düşüldüğünde çok ciddi paralar kazanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet, soracağınız sorular varsa da yorum olarak atabilirsiniz veya iletişim numaralarımız sayfamızda da bulunuyor.
Evet.
Hakkında kısmında sosyal medya hesaplarından da yine iletişime geçebilirsiniz. Soracağınız soruları yardımcı olmaya çalışırız. Biz bu videoda gerekli bilgilendirmeleri yaptık. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.